Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün çekeceğimiz video özellikle defineci arkadaşlarımızı veya su bulmak, arazide bir şey bulmak isteyen arkadaşlarımızı ilgilendiriyor. Şöyle masamızın üzerindeki aletlerimizi bir tanıtalım. Şöyle bakır çubuğumuz, alan tarama, hazneli bir alan tarama, çatal çubuk, pandül sarkaç ve olmazsa olmazımız dedektör. Define ararken olmazsa olmazımız özellikle bu dedektör bir, bir kere şart. Bu dedektör benim kendi el yapımım bir dedektördür arkadaşlar. Yani nasıl olduğu önemli değil. Dedektörler zaten iki tip, ayrımlı ve ayrımsız olmak üzere. Orası artık size kalmış bir şey. Şimdi şu bakır çubuklarımdan anlatmaya başlayayım. Genelde bakır çubuklarımızı iki elle tutulur bunlar. Göğüs hizasında tutulur ve çoğunlukla kullanım alanı su bulma amacıyla kullanılır. Boşluk bulan arkadaşlarımız da var. Yalnız şu malzemeyi çok sık kullanarak adapte olmak lazım boşluk bulmaya. Bunun boş, boş bir çakmakla ağaç köklerine gitmesi de önlenir. Bu tip bununla ilgili ileriye doğru detaylı bir video çekeceğim. Şimdi gelelim ikincisi. Hazneli bir alan tarama cihazımız bu cihaz. Şurada haznesi var. Şöyle. İçine aramak istediğimiz malzemeyi atıyoruz buradan içeriye. Daha sonra kapatıyoruz. Çok geniş arazilerde yani arama alanını daraltmak için kullanıyoruz arkadaşlar bu cihazı. Bu cihazımız bize içinde haznesinde ne varsa ona göre yön veriyor ve o yön üzerinde çalışıyoruz. Şimdi bir diğer aletimiz de çatal çubuk arkadaşlar. Bu çubuk bu şekilde frekanslı bir çubuk. Frekansla çalışan, şu şekilde tutulup frekansla çalışan bir çubuk. Bilemiyorum yani ben bunu çok fazla kullanmış değilim. Ama size gene de küçükten bir tanıtımını yapayım. Bunun hakkında da ustalaşmış arkadaşlarımız illaki vardır. Ve gelelim sarkaç, pandül isimleriyle değerlendiriliyor. Soru cevap şeklinde çalışan bir aletimiz. Benim kullanmış olduğum altın kaplama. Gene bu da hazneli. Aramak istediğimiz malzemeyi içerisine koyuyoruz haznesine. Kapağını kapatıp o malzememize yön istiyoruz, arıyoruz. Yani çoğunlukla bu definede değil de Hastalıklarda veya bir binaların enerjilerinin eksi veya artı olup olmadığının bulmak amacıyla kullanılan bir alet. Yani definede kullanan çok az gördüm. Fotoğraf üzerinden böyle define arayanları gördüm ama bilemiyorum yani ne ölçüde işe yarar, işe yaramaz onu bilmiyorum. Ama güzel bir alet. Genelde hastalıklarda özellikle çok sık kullanılıyor. Çok eski zamanlarda da hastalıklarda kayıp bir eşyanın bulunmasında, kayıp kişinin bulunmasında kullanılmış bir alettir bunlar da. Sarkaç, pandül. Evet, şimdi dedektörümüz özellikle yani defineci arkadaşlara buradan söylüyorum ki bu cihazımız olmadan yani şunlarla yeri buldunuz, alanı buldunuz, çok geniş araziyi daralttınız. Yani şunun dedektörün olması lazım arkadaşlar. Bu dedektörle yani boşa çalışma yapmamış olursunuz. Dedektörlerin genelde en fazla derinlikleri gördüğüm kadarıyla, denediğim kadarıyla dört metre civarında. En fazlası. Bu aşağıdaki metal objenin büyüklüğüne göre de değişir. Yani benim tavsiyem şu aletlerden herhangi bir kullanılabilir ama şu olmadan da define kesinlikle olmaz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tip videoların devamı için kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim.